Dokundular mı sana oğlum?
Sana ne yaptılar Saycay?
Doğru söyle.
Kıydılar mı lan sana?
Dokundular mı Saycay?
Söyle lan. Siktiler mi lan seni? Söyle lan! Kim yaptı bunu?
İzle. Aa!
Ya! <laughs> Yeter artık. Gerçekten bilerek yapmaya başladığını düşünüyorum. Satılık 30 mu?
Oğlum sen bak.
Leola uzaklaş kankam ya. Seninle karıştıracağız, sana vuracağız, bir şey olacak, boş yere ölmeyek. Sen bizi uzaktan kolla. Siktir lan. <laughs> Efendim. Ananı sikeyim. <laughs> Çaktırmayın.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba, buyurun.
Acaba aracı kaça satıyorsunuz?
85 bin dolara falan satıyorum.
Ay çok pahalı değil mi şekerim ya? Ayol o arabalara o para verilir mi ya? <laughs>
Şimdi giderken arkamızı döndüğümüzde gitmiş olsa olurdu.
Aynen öyle. Vallahi çok güzel olurdu.
Birazcık yürü.
Ananı sikeyim. <laughs> Seviyorsun Murat. Çıtır sevgilim mi?
Ha yok değil. Arkadaşım.
Şimdi bunun götü atmıştır. Yaşar iyi misin?
Abi.
<laughs>
Ne oluyor bu?
Abi önce beyaz bir ışık gördüm. Işıktaki adam bana dedi ki disconnected from.
Ya gerizekalı ya, salak ya.
Bir yazayım arkadaşa, size döneyim tekrar.
Sakso.
Sakso mu?
Vallahi sakso.
Citroen sakso.
Yok, normal sakso. 70 bin artı sakso, evet.
Yani üstüme rahat bir şeyler giyeyim o zaman.
Ya.
Tamam. Siktim bunu, amına koydum. <laughs> Ya. Abi hayat nasıl gidiyor? İyi gidiyor kardeşim. Senin nasıl gidiyor?
Selamün aleyküm. Geçiyordum orayım dedim.
Senin bir aklını alayım ha. Ha, ayıp ol lan. Ananı sikeyim araba gibi senin. Tüh senin gibi arabaya. Ananı sikeyim senin gibi çöp kutusunu, orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Oha yola çıktı adam karşıma. Ya ben gelirken bir tane adama 5-10 takla attırdım, çarptım, kaçtım. Ne yapacağım?
Mekanik center olsun, yapacak bir şey yok.
Ulan benim de altımda o arabadan olsa ben de alırım.
Şimdi ben burayı satsam 20 liraya aldım, 1000 lira burası kardeşim. Burası şu an 1000 lira. Ama ben ne yapacağım? Bekleyeceğim. Bu pala kasasının köküne kadar. Bak bu pala kasası şu an 6 liraya satılıyor değil mi? 6000 kişi alıyor günlük. 6645. Yarın bir gün bu pala kasası da bitecek. Bu pala kasası bittiği zaman burada 6000 değil 50'ler 60'lar satılacak değil mi? 50-60 satıldığı zaman bu envanter 10.000 lira eder, 10.000. 10.000 lirayı da orada patlatıyorum. Kardeşim bunlar Amerikan'ın oyunu, Amerikan'ın. Amerika'nın. Anladın kardeşim? Bunlar onların oyunları. Büyük bizim üzerimizde oynuyorlar.